Ya şu ilk el, ilk elin günah olmaz derler ya.
Rahat ol. Bu el bizim.
Benim daha ellerim ısınmadı bak ben sana diyeyim. Biraz parlaklık kıstım.
Nehir kimse yok gibi.
Kimse atlamıyor.
Ayrıl benden. Ben şu tarafa, sol tarafa gidiyorum.
<clears throat>
Aa, arka tarafta iki kişi var Nehir.
Nerede?
Arka tarafta şeye indiler.
Karşıya indi gördüm. Daha yeni indi onlar da hemen silah bulmam gerek. Şapka çok hoşuma gitti ya. Bir de mor.
Bende silah yok.
Ben pompalı buldum şimdi. Ben daha eve yeni girmişim, sen bende silah yok diyorsun ya. <clears throat>
Bir tane şey buldum.
Şu 6 döner tabanca var ya, R5 mi ne? R1895 var ya. Onu aslında uzaktan sıkabilirim.
Hı.
Altı mermi de bitiriyor da. Çok yavaş sıkıyor, sıkıntı ya. Aha silah buldum.
Oo.
M16 buldum. Oradan deneyebilirim bunları. <clears throat> Sen nereye gittin oraya, fazla yaklaşma.
Ben yukarıdayım.
Oo ben silah buldum.
Ben yukarıdayım. Bende UMP var. Karşıda.
UMP.
Bak şimdi 1, 2, 3. İyi vurdum onu.
Yok aha. Lölölölö o ne? Konuşamadım. Dilim takıldı. Yok aha dedim.
Onu çok fena vurdum.
<laughs> Oha diyeceğim. Dayı ben daha can bulamadım.
Ulan aynı odadayız bir de ya.
Bilerek yazdım onu.
Dayı bot muydu vurdun?
Bir şey demiyorum artık ya. Vallahi hiç muhabbet edesim gelmiyor.
Dayı bot vurdu. Bot mu vurdun gerçek mi?
Hani tek kelime. Siz PUBG'ye mi girdiniz lan?
He.
Vay siz.
Aa, gördüm. Nehir ön tarafta.
Canım yok, gelemiyorum. Bana can lazım. Abi enerji buldum, basayım. Bir de ağrı buldum, onu da basayım. Artık dolduğu kadar, yapacak bir şey yok.
O nerede o? Şey, duvar arkası ha, dikkat et.
Nerede? Yine mi aynı yerde?
Aynı yer, aynı yer, duvar arkası. Aa, gördüm şeyde. Arkayı dolanacağım şimdi.
Arkadaş boost da bir doldurmadı canımı ya. Dayı bir bandaj atsan olduğum yere.
Nehir gelme gelme gelme. Nehir gelme gelme. Gelme. Gel buraya gel. Pusaraktan gel. Pusaraktan gel. Al. İki attım sana.
O helalsin. Ben çıkıyorum. Çantada yer yok diyor. O kadar şey alırsam olmasın bize. 556 ihtiyacım.
Nehir bomban. Bomban var mı bomban?
Var tabii ki de, al.
Versene.
Al. Molotof da attım.
Dur.
Molotof'u da ben atayım.
Onda var ya can yok. Ben gidiyorum ya, başlayacağım. Gördüm. Gitti. Diğer tarafa gitti.
Hemen üstümüz, önümüzde bir yerde. Ayak sesi aldım, çok fena.
Nehir sen çok yanlış yerdesin. Açıktasın, açıktasın.
Marked a location.
Şurada adam var.
Watch out!
Şu duvarda.
Çok açıktasın.
<clears throat> Ama üstte olmak da avantaj oluyordu.
Adam burada Nehir.
Kaçmış mı oraya? Orada dediğin yer nere?
Burada. Önümde şu an.
Evde mi?
Yok önümde, önümdeki duvarda, önümdeki duvarda.
Baygın o.
Biri daha var. Tamam.
Helal. Sende 556 sorunu var. Aa bak burada da varmış.
Bir dakika, birisi var. Birisi var.
Evet sürünüyor sürünüyor.
Tamamdır.
Botmuş ya.
Şu aracı alıp şeye gidelim. Turuncuya gidelim. Hemen ilerimizde var, gel. Motosiklet.
Aslında bir Skull'a da bakabiliriz. Skull'a gidip bakıp. Aha araç. Ya gitme.
Öldü öldü.
Yalnız bir şey diyeceğim de Toros orada durdu, nasıl ya?
Bende iki tane var.
Bende sandık açacak para yok. Çıkmaz ki zaten bedava sandıktan.
Ben bunu 10 UC'ye
O kadar
Don't let anything or anyone stand in the way of
aldım bunu. Aha fişek düştü Nehir.
sen şaka sen.
taking your shot.
Ciddi. Fişek düştü.
Bir bak göstersene bana bir. Buradan nasıl mini çıktı? M4'ü alayım ya. Biliyor musun?
Ya karşında adam var. Vur, karşında adam var. Karşında adam var.
Seride ya. Seri. Yani şurada ağaçlar falan çıkmasın ne yani? Üf, 3x 3x var burada, gel al.
Aldım, bende var 3x.
Kaç boost'un var onu söyle. Kaça kaç boost?
Nehir M249'da mini var.
Oha!
Bu tarafta da adam var. Çok güzel. M249'da mini var Nehir.
Yok almıyorum hiçbirini.
Gördüm gördüm.
Fena yedi benden.
Şura mı?
Marked a vehicle.
Aynen. Nehir sen arka tarafa bak. Okul tarafına bak. Okul tarafına bak sen.
Tamam. Ama oradan yemem inşallah. Beni görmezler ya şuradan. Yalnız ben fişeği unuttum biliyor musun? Sen söylemesen fişek mi vardı diyecektim.
Aha geliyor geliyor. Nehir bu adamlar geliyor.
Ya nerede ya? Ben körüm.
Şey arkası.
Ya sıkıştık. Şu tarafta geldi.
Nehir.
Şu tarafta geldi.
Tamam dur bir dakika şu adamı uçuracağım şimdi. Nerede? Burada birisi daha vardı. Kayboldu ha.
Şu taraftan bir yerden de
Nehir.
Enemies ahead.
sıktılar.
Şurada birisi var. O adamı gördüm sanırım. Araba geliyor, araba geliyor.
Araç geliyor.
Sık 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 araca sık.
Yedi benden iki insan mı sadece?
Nehir burada. Tamam öldü buradaki. Aha Nehir gördüm. Şurada.
Enemies ahead.
Bu taraf bende, sen ön tarafa bak. Sıkıntı yok. Vurdum bir tur. Headshot yedi benden. Şurada ağaç arkası.
Enemies ahead.
Nehir. Adam şurada.
Enemies ahead.
Şurada. Benden çok fazla yedi.
Enemies ahead.
Çok fazla yedi benden. Şurada.
Enemies ahead.
Tamam öldürdük. Gel gidelim buradan. Bin o adamı lootlamaya gidelim. Nehir benzin bitti yine. Buraya girmişler. Nehir şurada araç var ama. Aha gördüm gördüm. Oha. Şurada.
Enemies ahead.
Evin içerisinde. Şurada.
Enemies ahead.
Şurada.
Headshot yedi. Kaskı yok muhtemelen. Oo. Nice. Çıkar lan bir daha kafanı. Dur şuradan bir enerji basayım.
Camdan atladı o arka.
Nehir ölme. Nereden sıkıyor? Gördüm şurada.
Enemies ahead!
Çıkar hadi kafanı. Vurdum onu bir tur.
Gel soldan alana girelim. Alandan oynayalım. Bak ölürüz.
Tamam Nehir. Sakin ol. O zaman onu karşılayalım alanda. Okey midir?
Aynen öyle yapacağız. De, avantajlı olacağız da şu sevenliğe dikkat edelim. Bak çok kişi var.
Hadi lan. Hadi bir tur daha göster hadi. Tamam gördüm. Taş arkası.
Taş arkası da şu AVM'li bizi görürse biz öldük.
O düş. Tamam. Birini düşürdüm. Daha doğrusu öldürdüm birini.
Beni bayılttı bir tur ya.
Nehir şu kulübenin içine gir. Kulübenin içine gir.
Girdim.
Nehir oraya mı gideceğiz? Orası açıkta bak ha.
Yo.
Açıkta orası.
Şuradaki kaya gideceğim ben.
Dur, dur gitme gitme gel.
Of.
Ya headshot vurdum adama. Headshot vurdum. Dayı ya adama headshot vurdum da.
Çok fena vurdun ama ha.
Headshot vurdum da 3 seviye kaskı var, yapacak bir şey yok. Bende kask da yok, yelek de yok yani.
Nehir kazandık.
Helal. Helal. Üf.
Kazandık.
Kasksız yeleksiz win. Dayı gel. O onun leşi ne? Üf. Dayı gel şimdi senle.